Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde notaların süreleri hakkında konuşacağız. Her bir notanın bir süresi vardır. Biz notaların sürelerini vuruşlarla ifade ediyoruz arkadaşlar. Bir tam vuruş, bir tam vuruş, elimizin bir defa inip bir defa kalkmasıyla gösterilir. Elimi havadayken bir inip bir kalkmasına bir tam vuruş diyoruz arkadaşlar. O zaman elimin inişi bir yarım, kalkması da öteki yarım olarak gösteririz. Gelelim buraya. Biz bundan sonra hep vuruşlarla hareket edeceğiz. Notaların sürelerini vuruşlarla göstereceğiz. Dört vuruşluk birlik nota. İki vuruşluk ikilik nota. Bir vuruşluk dörtlük nota. Yarım vuruşluk sekizlik nota. Çeyrek vuruşluk on altılık nota. Şimdi benim bir vuruşu elimi bir indirip bir kaldırılmasıyla ifade etmiştik biraz önce. Dört vuruş o zaman ne yapacağız? Hangi notaysa o notaya basacağız. Elimizin dört defa inip kalkması süresince o notanın tınlamasını bekleyeceğiz. Örnek, do notasını çalıyorum. Do notasını melodikada bastım ya da herhangi enstrümanımda basıyorum. Üflemeye ya da dokunuyorum. Bir defa bastım. Üflemeye başladım. Do. Dört vuruş bitti. Bırakıyorum. Ya da bunu ses olarak gösterelim. Bastım enstrümanıma. Dört vuruş bitince bırakıyorum. Geldik buraya. Aynısını aşağı indirmiş, yanına bir tane çizgi çekmiş. Burada demiş ki iki vuruşluk ikilik nota. Ne yapıyorum bunu gördüğüm yerde? Hangi notaysa o notaya basıyorum, üflemeye başlıyorum. Elim iki defa inip kalkması süresince üflemeye devam ediyorum. Bastım. Süre bitti. Üflemeyi bıraktım. Ya da herhangi bir nota. La gibi. Geldim buraya. Bir vuruşluk dörtlük nota. Bu notayı gördüğüm yerde ne yapıyorum? Hangi notaysa basıyorum. Elim bir defa inip kalkana kadar üflemeye devam ediyorum. Bastım. Do. Bitti süre, bıraktım. Ya da çalalım. Bıraktık. Bir diğeri yarım vuruşluk sekizlik nota. Biraz önce ne demiştik? Elimin bir inip bir kalkması bir vuruş. O zaman yarım vuruş nasıl gösteriyoruz? Elimin sadece inmesiyle gösteriyoruz. Arka arkaya gelen iki tane yarım olursa elim inerken birini, kaldırırken ötekini gösteriyor. O zaman bir yarım nasıl gösteririm?
Ya da do şeklinde. Çeyrek bunun yarısı arkadaşlar. Yarım elimin tam inmesi ise çeyrek de onun yarıda kalmasıdır. Kısa süre. Nota süreleri de bunlar arkadaşlar. Bu da bitirelim.